Arkadaşlar teknenin bazı sorunları oluştu. Videolarda kısaca bahsettim ama çok derinlemesine bahsetmemiştik. Tekne bir gün çalışırken tek suda kaldı. Kalmasının sebebi şunun arka tarafta, yani açma kapama düğmesinin arkasındaki ayaklardan bir tanesi lehimi atmıştı. Yani lehim kopmuş. Tel oradan kopmuş. Bağlantı kesilince de teknenin elektriği kesildi. Işıklar kesildi. otuz sekiz kırk metrede kaldı. Neyse, olta attık, çektik. Açtık içini. Kabloyu diğer bacağına bağladık. Bu sefer ileri giderken değil, gerideyken çalışıyordu. Sorun yoktu. Eski yerini almak için eve geldiğimde tekneyi açtım. Lehimledim doğru bacağı. Ama orada fazla ısıtma uygulamışım. Bu sefer düğme bozuldu. Temassızlık yoktu, çalışıyordu ama sonraki avımızda da bu sefer daha ileride kaldı. Onu da videoyu izleyerek zaten şu yukarıdaki videoyu izleyerek tekrardan bakabilirsiniz. Suda kaldı, olta attık, çekemedik. Hasılı rüzgar kenara getirdi tekneyi. Teknemizi aldık. Ama şimdi şu düğmenin değişimini yapacağız. Ee, bu sefer şundan aldık bir tane toggle anahtar. Bu iki şeyli. Yani ortada off. İleri itersek şu ikisine bağlayacağız. İleri ittiğimizde tekne çalışacak. Geriye de ayrıyeten başka bir şey bağlanabilir. Ama o şekilde kullanacağız. Bunlar su yalıtımı, şu tepesinde şöyle bunun koruması var. Onu çıkaracağız. Şimdi tekneyi açacağız. Düğmeyi çıkaracağız. Arkada silikonu var, onu sökeceğiz. Bunu yerleştireceğiz. Tekrar işimize bakacağız. Peki ikinci sefer tekneyi aldıktan sonra biz ne yaptık? Tekneyi açtık. Düğmeyi iptal ettim bu sefer. İçeriden düz bağladım. Anahtarsız. Sadece pile gücü verdiğimizde bakın tekne çalışıyor. O şekilde tekneyi kullandık. Ama düğmeyi aktif etmekte fayda var. Şimdi teknemizin içini bir açalım. Öncekinde bir güzel silikonlamıştım etrafında su almasın diye. Ama tekneyi tekrar açmak icap edince videolarda görmüşsünüzdür sonraki videoda. Ee, silikonları da açmak zorunda kaldık.
Teknenin içi bu arkadaşlar. Şurada motorların kabloları var. Şöyle ayırıyoruz. Şunu da ayıralım. Şurada bir de sonarın aynasından gelen kablo var. Onu da ayırıyorum. Tamam. Burası teknemizin alt kısmı. Şurada bir tane keçe var. Ama ben buraya bir daha şöyle bir silikon dolanacak. Kapatırken. Evet. Şöyle göstereyim. Düğmenin ayakları burada. Bunu çıkaracağız buradan. Sökeceğiz. Daha öncesinde bir de şurada işlem yaptım. Bu da sonarın düğmesi. Sonarın açma kapama düğmesi. Bakın sonarın vericisi burada. Pili burada. Bunu bir arkadaşa montajını yaptırmıştık. Bu düğmede bir su alma sorunu vardı. Değiştirmiştik ama yeni yaptıklarında su geçirmeyen bir düğme kullanıyormuş. Onu da duyunca hoşumuza gitti. Ee, bunu tekrardan düzenlemiştik. Hatırlayın, şuranın üzerine de bir kapak yapmıştım. Balonun üzerinden şöyle açma kapatma yapıyoruz. Su geçirmemesi adına. Ama yeni yaptıklarında buraya su geçirmez bir düğme kullanmış. O iyi olmuş. Şimdi şunu sökeceğiz. Buradan çıkaracağız. Bakalım nasıl çıkaracağız. İyi, kolay olacak gibi. Bu Çinli arkadaşların yaptıkları silikon. Çinli arkadaşlar silikonu iyi yapmış da. İşte sen buraya o lehimi nasıl attın? Yolun ortasında o lehim nasıl çıktı, nasıl gitti anlamadık.
Bildiğiniz yani kablo oradan kopmuş. Hareketli bir alan da değil. Ama kablo oradan çıkınca tekne suyun ortasında kaldı. Tekne sinyal kesse anlıyoruz. Ev konumuna geri geliyor. Pili azalsa geliyor. Ne bileyim sinyal kaybetse geliyor. Ama tekne elektriğini kaybettiğinde nasıl gelecek? Gelemiyor. O yüzden suyun ortasında kaldı arkadaşlar. İlk seferde otuz sekiz metrede kaldı. İyi dedik. Yani otuz sekiz metrede aldık. Sonraki yaklaşık yüz metrelerdeydi. yüz yüz on metrelerdeydi. Bende de en fazla doksan gram kurşun vardı. Atmaya çalıştım ama elimdeki kamışlarla atamadım. Hasılı oltayla çekip alamadım. Bekledik. Karşı kıyıya gitti. Gidince oradan aldık. Evet, şuradan bastıracağım geriye doğru. Onu çıkaracağım. Evet. Çıkan da bu. Yine üç ayaklı ama bak bu zor hareket ediyor artık. Bunu bozduk. Bunu ben bozdum. Yanlış değil yani. Bunu ben bozdum. Yeni anahtarımız da işte burada. Bunların önce bağlantısını yapayım. Ha. Mesela <clears throat> bu anahtarı nasıl iptal etmiştim? Şeyler burada. Bakın. Kablolar burada. Bunları ben direkt bağladım. Direkt bağlayınca elektriğini pilden aldı. Pili bağlayınca tekne çalıştı. Çekince durdu ama o çok uygun değil. Şimdi ben de bunları direkt buraya bağlayacağım. İçine takacağım. Silikonla yalıtımını yapacağım. İnşallah düğmeli bir şekilde kullanacağız. Şuraları güzel temizleyeyim. Burayı güzelce silikonlarsak içine su da almaz. Zaten kapağı da var düğmenin. Sorun olacağını düşünmüyorum. Hı. Şu yerine bir deneyeyim önce. İnşallah oturur, yuvası olur. Büyük küçük gelmez. İyi. Güzel oldu. Evet. Güzel. Şunun bağlantısını yapalım. Hem de bir test etmiş olalım.
Şu siyahı ortaya bağlayacağım. Böyle bir yapayım, sonra bir de küçük lehimle tuttururum. Evet. Şimdi pilimizi bir takalım. Hı. Pilimizi taktık. Şurada da küçük bir ışık yanıyor eğer çalıştığında. Bakın şimdi ortayı değdireceğim. Bakın şurada bir ışık yandı. Bunu da yani alttakiler ışık veriyor mu vermiyor mu bakmaya gerek yok. Buradan da zaten görebiliyoruz. Tamam. Şimdi direkt bağladık mı o şekilde. Şimdi ben bunu buraya bağlarsam bu tarafa ittiğimde yanması lazım. Yanmadı. Geri çektiğimde yandı. Evet, ileriye bağladığımda geri çektiğimde yandı. Buraya bağlayayım. Bunu da evet ileri ittiğimde yanıyor. Tamam. Ortada dursun. Geri çektiğimde herhangi bir şey yok. İleri ittiğimde devre tamamlanıyor, yanıyor. Evet. Geride herhangi bir sorun yok. Tamam. Şöyle bağlayacağım. Şöyle takacağım. Arkadaki bacağı bağlayacağım. Bunu hatta buradayken lehimlesem daha güzel olacak kanaatindeyim. Şöyle bağlayalım. Evet. Şöyle durduğunda ileri itiyorum. Çalışıyor. Geri çekiyorum, boş. Arkada zaten buna verecek. Ona bağlı herhangi bir şey yok. Tamam, ileride devre tamamlanıyor. Güzel. Şimdi bunlara küçük bir lehim atalım.
Lehimi yaptım arkadaşlar şu şekilde. Şimdi yerine yerleştireceğim. Silikonlu yapacağım. Şöyle koyuyorum. Arkadan çekiyorum. Şu arka tarafın kapağını bir takayım. Şöyle. Evet. Şimdi ileri ittiğimde yanıyor. Geri çektiğimde ve daha ilerisinde yok. Şöyle yandı. Kapandı. Yandı. Kapandı. Şunu çıkaralım. Evet. Şimdi yanını, yöresini, sağını, solunu güzel silikonlayalım. Şöyle tüp silikon kullandım. Şöyle bir dolduralım sağını solunu güzelce. Şu aralarını da koyalım. Şunu alayım, arka tarafına doğru süreyim. İnşallah güzel oldu. Sorun çıkarmaz. Yani elektrik kesintisinden dolayı suda kalması en istemediğimiz şey. Diğer türlü dedim ya, frekans kaybeder, geri gelir. G P S'i çalıştığı sürece tabi. Bataryası azalır, gelir. Ama gelebilmesi için illaki motorun çalışması lazım. Motorun çalışması için de pil şart. Elektriğinin bağlantısı şart. Onlar olmadı mı bir anlam ifade etmiyor geri geliyor olması. Evet. Güzel oldu İnşallah. Şu anda tamam. Şöyle bir daha yakından göstermeye çalışayım. Şöyle. Şu anda olduğu gibi. Güzelce kurursa inşallah bir sorun çıkarmayacak. Öncesinde şu motorları temizlemiştim. Bu motorların dışı şu düğmeden gelen sudan dolayı içinde kalmış ve dışarıları olduğu gibi pastı. Dışarıları pas olduğu gibi içleri de pastı. Bunlar yan kapakları açan motorlar. Yan kapakların motorlarını elimle dahi çeviremiyordum. İşte önce bunları çıkardık, temizledik, yağladık, geri taktık. Şu anda inşallah e, sorun teşkil edecek herhangi bir şeyimiz yok. Tekneyi kapatabiliriz. Şu tarafı bir daha göstereyim.
Şöyle oldu. Bakın. Güzel oldu inşallah. Aç kapa aç kapa. Pili tekrar takayım, göstereyim. Pili taktık. Işıklar yandı. Tamam. Şöyle bir keçesi var üzerinde. Buraya başka ne koyabilirim diye aklımdan geçiriyorum ama sanki şu ön tarafı silikonlasam da gidecek gibi. Geçen gün böyle komplesine silikon yapmıştım. Ama tekrar içini açmak gerektiğinde zorlanıyoruz. Şu an çok emin olamadım. Bunun incesinden aynı bunun gibi bir malzeme bir bakayım, bulursam üzerine bir şerit geçeyim. Şundan yapmaya karar verdim. Bu hani cam fitilleri var ya, biraz kalın ama şuradaki yuvaya tam oturuyor. Tam şuraya. Güzel oturuyor. Bir deneyeceğim. Kapanmakta çok zorluk yaşatırsa geri sökeceğim. Zaten bunun tam içine oturuyor arkadaşlar. Evet. Şöyle basınca güzel olacak ama vidaları nasıl sıkacağız bir bakalım. Vidaları tutturabilirsek sorun yok. Şuradaki iki vidayı sıktım. Güzel oturdu. Gayet hoş oldu. Şimdi çapraz yapacağım. Bir de bu taraftan yapacağım. Çünkü burayı basınca burayı kaldırıyor. Bu güzel oldu. Evinizde olsun, başka yerde olsun silikon çekerken bu bir sıvı sabun ya da bir deterjan kullanmanızı tavsiye ederim. Ne için? Ele yapışmıyor o zaman. Böyle çektiğiniz yerlerde de güzel dümdüz çıkıyor. Şöyle aldım. Şu şekilde bir sürelim.
Cam gibi oldu. Tekneyi sezon sonuna doğru almıştık. Yani avda pek kullanamadık. Kasım sonu, Aralık gibi. Orada kullandık ama sonarımız yoktu o zaman da. Sonarla beraber e, avda ancak işte bir Haziran'dan sonra başladık. Ne hikmetse bu senede bizim buraya has herhalde. Görüyorum videolarda balık tutanlar var. Henüz büyük balık hiç yanaşmadı bize. Yani bir kiloyu bulmadı tuttuğumuz balıklar. Nasip bakalım. Kurutalım teknemizi. İnşallah güzel avlarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.